Merhaba arkadaşlar, size bir sürprizim var. Bilenleriniz bilir, ben kanalı ilk açtığımda kuralları yerine getiren herkese özel açılım yaptım. Ancak tabii ki sayımız çok fazla. Bu yüzden bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişe üç kişiyi dahil edeceğim. Bu noktada kimseyi kayırmıyorum. Öyle bir durumda kesinlikle olamaz. Çekiliş için yapmanız gerekenler, önce kanala abone olmanız gerekiyor. Videolar kısmında tüm videoları beğenmeniz gerekiyor. En son attığım videoya, bakın bu video değil, en son attığım videoya, bu videodan bir önceki videoya katıldım yazmanız gerekiyor. Ve açıklamalar kısmında bulunan Instagram hesabını takip etmeniz gerekiyor. Bu noktada eğer Instagram hesabımın linkine ulaşamadıysanız ya da sayfayı açamadıysanız zaten YouTube kanalımla Instagram hesabımın isimleri ve resimleri aynı. Bulabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda neden Instagram diyecek olursanız ben bu üç kişiyi Instagram'dan bakacağım. Bu yüzden başka bir durum yok. Bununla birlikte tüm kurallar yerine getirilmeli. Ben uygulamadan kontrolünü sağlayacağım. Eğer bir eksiklik varsa bakım yapmayacağım arkadaşlar. Sonuçta bir emek veriyorum ve ücret talep etmiyorum. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.